on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz, Türk milletinin tüm onur ve asaletiyle, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde tarih sahnesinde şahlanışının başlangıç tarihidir.
on dokuz Mayıs bir ulusun ümmetten millete geçtiği gündür.
on dokuz Mayıs Kurtuluş Güneşi'nin Samsun'da doğduğu gündür.
Mustafa Kemal genç fikirlere güvenin adıdır.
on dokuz Mayıs Türk'ün atasının doğduğu gündür.
on dokuz Mayıs şu çılgın Türklerin bağımsızlığa adım attığı gündür.
Ey Ulu Önder, sana derinden borçluyuz. Seni unutmadık, unutturmayacağız.
on dokuz Mayıs Türklük bilincine kavuşulduğu gündür.
on dokuz Mayıs güvenin ve sevincin günüdür.
on dokuz Mayıs Türk Milli Mücadelesi'nin başladığı gündür.
on dokuz Mayıs Türk ulusunun tüm dünyaya hiçbir boyundurunun altına girmeyeceğini kanıtladığı gündür.
on dokuz Mayıs Türkiye Cumhuriyeti'nin dönüm noktasıdır.
on dokuz Mayıs esaretten kurtulmak için atılan ilk adımdır.
on dokuz Mayıs gençliktir, spordur.
on dokuz Mayıs muhtaç olduğu kudretin damarlarındaki asil kanda olduğunu fark eden bir ulusun günüdür.
on dokuz Mayıs yenilmiş, yorgun, zedelenmiş ve fakir bir halkın vatanını canı pahasına sahiplenmesidir.
on dokuz Mayıs her zaman ve her yerde atasının açtığı yolda ilerleyen gençlerin günüdür.
on dokuz Mayıs acı dolu karanlık günlerden aydınlığa çıkıldığı gündür.
on dokuz Mayıs Atatürk'ün Türk gençliğine en büyük armağanıdır.
on dokuz Mayıs Türk milletinin kurtuluşa adım attığı gündür.
Ey Türk gençliği, vazifelerini unutma, bayramını doya doya yaşa.
on dokuz Mayıs liderine inanan bir ulusun neler yapabildiğini tüm dünyaya gösterdiği gündür.
on dokuz Mayıs emperyalizme teslim olunmayacağının haykırıldığı gündür.
on dokuz Mayıs direniştir, mücadeledir.
on dokuz Mayıs geleceğin gençlere emanet edildiği gündür.
on dokuz Mayıs sarı saçlı mavi gözlü bir devin Samsun'da doğduğu gündür.
on dokuz Mayıs halkın özgürlük istencinin korkusuzca atıldığı ilk adımdır.
on dokuz Mayıs Samsun'dur, Bandırma vapurudur.
on dokuz Mayıs bir ulusun küllerinden yeniden doğuşudur.
on dokuz Mayıs ya istiklal ya ölüm bilincinin uyandığı gündür.
on dokuz Mayıs özgürlüğün ve bağımsızlığın simgesidir.
on dokuz Mayıs cehalete, bağnazlığa ve biat kültürüne en büyük tokatın atıldığı gündür.
on dokuz Mayıs bağımsızlığın ve özgürlüğün başlangıcıdır.
on dokuz Mayıs cesaretin, kararlılığın adıdır.
on dokuz Mayıs Türk'ün atasının doğduğu gündür.
on dokuz Mayıs zeki, çevik ve ahlaklı sporcuların günüdür.